Sevgili PİRHA Ajansı, her zaman olduğunuz gibi hep pirliğinizi, güzelliğinizi bize her zaman gösteriyorsunuz, yanımızdasınız. Ben Burmadere Köyü bu 94 yılında seçilmiş muhtardım, Şah İsmail Güyük. Muhtarlık görevimden alındım ama köyümde yaşıyorum. Zaten bu yapıyı birçok şekilde PİRHA takip etti. Mahkemelerimi, süreçlerimi kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Şimdi burası 1993 yılında ben İstanbul'dan bir cenaze getirdim. Amcamın oğlunu kaybetmiştim. Onu getirdiğimde burada bir cenaze yemeği verilirken harmanda verdik. Bir açık alanda verdik. Toz olunca, havada rüzgar sepince bütün yemeklerimiz toz içinde kaldı. Yemek yiyemez hale geldik. Ben oturdum, ağladım, üzüldüm. Ne yapacağız? Kalktım burada birkaç arkadaş topladım. Dedim ki gelin ne olursunuz bir cemevi yapak dedim. Ben yardım da edeceğim. Aileye de yardım ettireceğim. Toplayacağım, deşireceğim. Bir cemevi yapak. Burada hiç olmazsa cenazelerimizi kaldıracak bir alan yapak dedim. Yani cemevi neyse bir alan yapak, böyle bir şey yapak dedim. Sağ olsun bir iki arkadaş nasıl yaparız, ne ederik dedim ki abi bunun bütün bedeli bir kağıtla bir kalem almaktan geçiyor. Bakkaldan bir defter aldım, bir de kalem aldım. Çıktım para toplamaya. O gün 2500 lira para topladım, bu arsayı aldım. 2500 liraya almıştım arsayı. Buraya aldım. Tekrar köylü imeci şeklinde taşa yolladım. Köylü imeci şeklinde kuma yolladım. Köylü imeci şeklinde malzeme aldırdım. Diğer taraftan Esenyurt Belediye Başkanımız Gürbüz Çapan'ın destekleri oldu. Buna benzer birçok dostların destekleriyle bunu bu şekilde bu cemevini bu halete geçirdik. İbadet konusunda önceleri biraz daha vardı. Son zamanlarda ibadetler buralarda eksildi. Yani bunun hatası, en büyük hatalarda biz kendimizde arıyoruz. Öncülerde arıyorum. Eğer biz doğru dürüst lokomotiflik yapmış olsaydık, dedelerimiz ya da bizler, öncü kanaat önderleri, bu toplumu bu şekilde bırakmazdık. Ha, bizde de eksiklik var demek ki, ulaşamadık ya da bu da gurbete gidip geliyoruz, ekonomik durumlarımız bu sıkıntılardan dolayı başaramadık. Başaramadık ve burası en son zamanda da muhtarlığımın alınış nedeni de zaten buranın bu sahipsizliğini yüzünden. Niye sahipsiz? Burayı Kültür Bakanlığı el uzattı, buraları kendine bağlamaya çalışıyorlardı. Burada cenaze erkenlerimiz şu anda devam ediyor. Yemeklerimiz veriliyor, cenaze erkenlerimiz devam ediyor. Öyle bir şeyimiz, o yanımız, bir tek o yanımız kaldı. Sadece cenazeler girip çıkıyor, bunlar yapılıyor. Bu şekilde gidiyor. Bir şey söyleyeceğim. Buraların boşta kalması, buraların bu şekilde Kültür Bakanlığı buraya uzanmasını Alevi Bektaşi Federasyonları başındaki, Alevi derneklerinin başındaki Aleviyim diye söylüyorum. Onlar eğer doğru düz bu kurumları buralarda gelir köylerde mücadele verirlerdi. Buradaki insanlara 3 kişiye 5 kişiye bir dernek kurdururlardı. Bu derneklerimizde merkez derneklere bağlardı. Alevi Federasyonu'na bağlar, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'ne bağlar. Nereye uygunsa oralara bağlanırdı. Kimler gelip emek harcıyorsa oralara bağlanırdı ve bura boş olmazdı. Kültür Bakanı da buraya elini uzatamazdı.
Boşluktan yararlanarak birisi geliyor. Benim çağrım şu. Gerçekten özüyle Alevliği benimseyen, Alevi evlatları, Alevi Hüseyin Bende olanlar, Hazreti Hüseyin Bende olanlar, Pirustan aşkıyla tutuşanların görevi halkın görevidir. Seçecekleri adamı düzgün seçerek Türkiye'deki hepimizin bir sigara parasıyla bütün cemevlerimiz, bütün halklarımız tertemiz pırıl pırıl olacak, bu hale gelecekler. Destek olsunlar, birlikte olsunlar. Buralarda gelsin ya bir tane Alevi öncüsü de zengin birisi olur, iş adamı olur, gelir buraya der ki gel kardeşim ne masraflarımız var bunu yapalım, gelin şurayı bağlayın, şuraya götürün bağlayın. Yani Alevi kurumları da olmasa böyle birebir Aleviler de bunu yapabilirler. O dede yetişmiyor. Cenazeyi kim kaldıracak? Diyanetten imam getireceğiz. Dedelerinizi yetiştirin. Nasıl bir Alevilik bu? Nasıl bir boş bir Alevilik bu? Bir yerde milletvekili olacağım, bir yerde belediye başkanı olacağım, bir yerde meclis üyesi olacağım diye yapmasınlar. Benim söyleyeceğim bunlar. Alması gereken alsın benden. Söylediklerimi alması gerekenler alsın. Diğer dostlarımdan, yoldaşlarımdan, arkadaşlarımdan özür diliyorum.